Merhaba, hiç düşündünüz mü? Öğrenmek bir teknoloji olabilir mi? Ya da mesela hayatınızda aldığınız o en iyi ders, belki de o sadece iyi bir hocanın eseri değil, aslında size yönelik çok zekice tasarlanmış bir müdahaleydi. İşte bugün bilim, teknoloji ve öğrenme dediğimiz o büyülü sürecin arasındaki o çok şaşırtıcı bağlantıları hep birlikte deşifre edeceğiz.
Şimdi ilk olarak sık sık birbirinin yerine kullandığımız, hatta neredeyse eş anlamlı sandığımız iki kavrama bakalım. Bilim ve teknoloji. Peki bunlar gerçekten aynı şey mi? Yoksa aralarında hani o dağlar kadar dediğimiz türden temel bir fark mı var? Gelin bu işin aslını bir anlayalım.
Aslında aradaki fark inanılmaz net. Bakın, bilim diyor ki bu dünyada, bu evrende ne var, olaylar nasıl işliyor, yani amacı keşfetmek. Teknoloji ise diyor ki ortada bir sorun var, ben buna nasıl bir çözüm bulabilirim, nasıl müdahale edebilirim? Onun amacı da icat etmek. Yani özetle biri keşif, diğeri icat. Bu kadar basit.
Bilim tarafına biraz daha yakından bakalım isterseniz. Bilimin nihai amacı güvenilir, sağlam bilgi üretmektir. En klasik örnek tabii ki Newton. Düşünsenize, Newton yer çekimini icat etmedi, değil mi? O zaten hep vardı. Newton'un yaptığı o dahice şey neydi? O var olan doğal gücü bir formülle, bir dille açıklayarak onu keşfetmekti. İşte bilim tam olarak bu.
Peki, bir soru daha. Bilim yapmak için sadece saf mantık yeterli mi? Yani şöyle koltuğumuza oturup derin derin düşünerek, akıl yürüterek evrenin sırlarını çözebilir miyiz? Ne dersiniz? Bakın şimdi size bir akıl yürütme örneği vereceğim. Biber acıdır, e, hayat da acıdır. Öyleyse hayat bir biberdir. Kulağa nasıl geliyor? Şiirsel, belki biraz felsefi ama bilimsel olarak tamamen anlamsız. İşte bu örnek bilimin neden sadece mantığa sırtını dayamayacağını gösteriyor. Gözlem yapmak, denemek, kanıtlamak bunlar olmadan olmaz.
Tamam, bilimin ne olduğunu, nasıl çalıştığını sanırım anladık. Şimdi madalyonu çevirelim ve diğer yüzüne, yani teknolojiye bakalım. Ama baştan uyarayım, teknoloji dediğimiz şey düşündüğünüzden çok ama çok daha geniş bir kavram.
Mesela, çok basit, gündelik bir şey düşünelim. Elde çamaşır yıkamak. Sizce bu bir teknoloji midir?
Kesinlikle evet. Neden mi? Çünkü ortada bir sorun var. Kirli çamaşırlar. Ve bu sorunu çözmek için tasarladığımız, uyguladığımız insani bir süreç, bir yöntem var. İşte bu, bir soruna müdahale etmektir. Ve bu da teknolojinin ta kendisidir. Belki de en ilkel haliyle.
E tamam, madem elde yıkamak bir teknoloji, o zaman onu bildiğimiz çamaşır makinesinden ayıran şey ne? Sonuçta ikisi de aynı amaca hizmet ediyor, aynı sorunu çözüyor. Fark nerede?
Fark tek bir kelimede saklı. Matematik. Yani işin içine bilimin, hesaplamanın, kısacası mühendisliğin girmesi. Siz o basit süreci alıp üzerine bilimsel ilkeleri, matematiksel hesapları eklediğinizde işte o zaman ortaya çamaşır makinesi gibi çok daha verimli, çok daha gelişmiş bir teknoloji çıkıyor. Hadi şimdi bu fikrin sınırlarını biraz daha zorlayalım. Çok alakasız bir şey soracağım. Yeşil soğan bir teknoloji olabilir mi? Normalde hayır ama eğer siz o yeşil soğanı alıp bir sıvıyı içmek için pipet niyetine kullanırsanız işte o an bir teknoloji icat etmiş olursunuz. Bakın bu çok önemli. Demek ki teknoloji nesnenin kendisinden çok bizim onu bir sorunu çözmek için kullanma amacımızla, niyetimizle ilgili bir şey. Madem teknoloji bir soruna çözüm olmak, bir sürece müdahale etmek demek, o zaman şimdi de insanoğlunun en büyük, en karmaşık müdahalelerinden birine gelelim. Eğitime. Bakın şu benzetme durumu çok güzel özetliyor. Bir beyin cerrahı beyne müdahale eder, bir eğitimci ise zihne. Bu inanılmaz güçlü bir ifade değil mi? Eğitimi bir anda bambaşka bir yere koyuyor. Aslında eğitim dediğimiz şey zihinleri şekillendirmek, onlara müdahale etmek için tasarlanmış devasa bir teknoloji. Yani şöyle düşünün, okullarda kullandığımız öğretim yöntemleri, yaptığımız sınavlar, hatta bir ders planı, bunların hepsi birer teknoloji aslında. Tıpkı tekerleği icat etmemiz gibi öğrenme sorununu daha verimli çözmek için icat ettiğimiz araçlar, sistemler bunlar. Ee, peki, madem bu teknolojinin amacı öğrenmeye müdahale etmek, o zaman önce bir durup sormamız lazım. Öğrenme dediğimiz şey tam olarak ne? Çünkü işin ilginç yanı şu ki, öğrendiğimizi sandığımız şeyle gerçekte öğrendiğimiz şey pek de aynı olmayabiliyor. Şöyle en basit tanımına bakalım. Öğrenme, yaşadığımız tecrübeler sonucunda beynimizde, bilgimizde, becerilerimizde meydana gelen o içsel değişimdir. Bakın anahtar kelime içsel, yani dışarıdan doğrudan göremediğimiz bir şey. Peki madem göremiyoruz, birinin bir şey öğrendiğini nereden anlıyoruz? İşte orada devreye performans giriyor. Ama dikkat, işin en kritik noktası burası. Öğrenme, o içerideki potansiyel, performansı bizim dışarıdan gördüğümüz eylem ve bu ikisi asla ama asla aynı şey değil. Çok basit bir örnek. Kırmızı ışığın dur anlamına geldiğini bilmeniz öğrenmedir. Ama kırmızı ışıkta gerçekten arabanızı durdurmanız performanstır. Her bildiğimizi yapmayız değil mi? İşte geldik en önemli soruya. Madem öğrenme her zaman istenen performansa dönüşmüyor, o zaman biz bu işi şansa bırakmayıp insanları daha iyi performansa götürecek öğrenme deneyimlerini sistematik olarak, yani bir mühendis gibi nasıl tasarlayabiliriz?
İşte tam bu noktada bugüne kadar konuştuğumuz her şey birleşiyor. Bir yanda öğrenmenin nasıl gerçekleştiğine dair bilimsel bilgi var, diğer yanda da bu bilgiyi kullanarak etkili eğitim çözümleri, yani teknolojileri üreten bir alan. İşte bu alanın adı öğretim teknolojisi.
Ve bu iş öyle rastgele hadi bir şeyler yapalım diye olmuyor. Tıpkı bir ürün geliştirir gibi adımları var. Önce eğitim deneyimini planlıyorsunuz, yani tasarım. Sonra materyalleri, etkinlikleri yaratıyorsunuz, bu geliştirme. Sonra bunu hayata geçiriyorsunuz, yani uygulama. Bütün süreci takip ediyorsunuz, bu yönetim ve en sonunda da peki bu işe yaradı mı diye ölçüyorsunuz, bu da değerlendirme. Bu öğrenmeyi şansa bırakmayan sistematik bir döngü.
Sonuçta bütün bu çabanın amacı ne? Amaç, öğrenmeyi tesadüfi bir süreç olmaktan çıkarıp herkes için daha etkili, daha verimli ve daha kalıcı hale getiren, bilinçli olarak tasarlanmış deneyimler yaratmak. İnsan performansını bir üst seviyeye taşımak.
Peki, şimdi sıra sizde. Şöyle bir arkanıza yaslanın ve bugüne kadar aldığınız en iyi, size en çok şey katan dersi bir düşünün. Bu başarının arkasında sadece karizmatik, harika bir öğretmen mi vardı, yoksa siz farkında bile olmadan arka planda işleyen dahiyane bir öğretim tasarımının mı bir parçasıydınız? Bu soruyu bir düşünün derim. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.